Всем привет. Kanalıma hoş geldiniz. Dün ilk vlogumu çektim. Hiç konuşmadığımı fark ettim. O yüzden bu vlogda konuşuyoruz. Şimdi arkadan kazların sesi geliyor olabilir. Şimdi sizlerle beraber Moskova için em, şey almaya gidiyoruz. Bilet almaya gidiyoruz. Anneannemler video çekmeye başladım. Birazcık da <laughs> Moskova görsünler dedi. O yüzden Moskova'ya şimdi bilet almaya gidiyoruz. Evet, şimdi arabaya benzin almaya geldik. Benzinin güncel fiyatını çektim. Şuraya bir şöyle koyarım. YouTuber oldum. Şuraya böyle koyarım, <laughs> eklerim. Buradaki benzin istasyonlarında kendiniz dolduruyorsunuz. Kimse gelip size e, arabanın benzinini doldurmuyor. Şimdi kendimiz dolduruyoruz. Bunu söylemek istemiştim. Teşekkürler. Aldığımız benzin dokuz beşinci tip olarak geçiyor burada. Türkiye'de tercümesi ne oluyor hiçbir fikrim yok. Ama litresi elli iki ruble oluyor. elli iki ruble on kapeyki. otuz üç litre almışız. bin yedi yüz yirmi ruble olmuş. Yani kur bazında bakarsak şu an hesaplayamıyorum. Hesaplayınca onu da buraya eklerim. Kargolarımı aldım. İki tane. Şöyle bir tane hafıza kartı. Bir tane de fırça seti. Buradaki kargo sisteminden birazcık bahsedeyim. Buradaki internet alışverişlerinizi genelde gidip kendiniz almanız gerekiyor. Yani eve kurye gelmiyor. Eve kurye istiyorsanız ayrı bir ücreti oluyor. Ee, normalde aldıklarınızın e, gel al noktası olduğu için oradan gidip alıyorsunuz ve kargo ücreti vesaire hiçbir şey olmuyor. Kargolar gönderildiğinde de aynı şekilde oluyor. Yani birisi size bir posta vesaire bir şey gönderdiğinde kurye evinize getirmiyor. Kurye evinize sadece böyle bir tane şey getiriyor. Hmm, belge getiriyor size kargo geldiğine dair. Ondan sonra gidip kendiniz almanız gerekiyor. Yani burada kurye servisi diye bir şey yok. Ayrı bir ücretlendirmesi vesaire oluyor. Bir de böyle gidip alması daha kolay oluyor. Evde olmuyorsun, bir şey olmuyor. Yine zaten kargoya gidip aldığın için çok bir şey değişmiyor yani. Kedi asla kapıdan girmiyor.
Rusya'daki hava durumunu merak ediyorsanız böyle. Bugün şortlarla çıkmıştık. Ve şu anda böyle.
Daha az önce güneş vardı.
Az önce güneş vardı. Ve şu an hava böyle.
Zamanında geldi.
Şuna bak. Ee, mükemmel çalışmam aslana geldik. Kaplan aslan. Şu aslanı yapacağım diye kas yaptım yemin ederim. Bu bizim tripodumuz bu arada. Birazdan buna telefonu koyacağım. Ay. Şimdi bu çalışmanın çok azıcık alt tarafları kaldı. Onları yapacağız sizinle. Yani ben yapacağım, siz siz yapın. Teşekkürler. Bu arada bu fırçaların üzerinde kalan boyalar oluyor ya. O boyaları yanınızdaki herhangi e, eski bir şeylere sürün. Böyle şunların üzerinde mesela şu an boya var. Normalde bunlar işte bu renkte, üzerlerine böyle boyalarla değerlendirebilirsiniz.
Нет, вытягивай, вытягивай.
Bugün sizlerle beraber hayvanat bahçesine geldik. Böyle ufak bir hayvanat bahçesi. Ki hayvanların çoğu hasta ve bakıma ihtiyaç duyan hayvanlardan oluşuyormuş.
Какой.
Динозавры.
Isırır mı? Gerçi ısırıyor olsa bu kadar engin olmaz.
А мы приходили, вы спали.
Смотри, какие зубы.
Ну дай мы тебя сравним с настоящим. <laughs> Повернись.
Ой, ну ты спишь прям как наш рыж.
Да, да.
Вот так же весь.
<laughs> Киса. Маленькая.
Вот такая киса на коленочке сядет.
Pişt. Gelin de geyik muhabbeti yapalım. Ağzını yerim seni. Oy geyik. Ay boynuzlara bak. Boynuzlarına dokunabilir miyim?
Ой, ну и рожа у вас.
Kafa. Hani kafa? Hani kafa?
Вон, а там маленькая, а беременная. Ой, а эти вообще козлята. <laughs>
Uy.
А ты что, не видел?
Oh. Uy рожки какие. Sana şey vereyim mi? Ya tipe bak.
Merhaba.
Pati. Pati istiyor musun? Hayır yiyemezsin onu. Ya gitti. Ay yedi. Ama niye yedin ki?
Kardeşim beni gezdiriyor. Arabayla. Tamam şimdi diğer tarafa. Hey. Ağlama bebeğim. Yok, diğer tarafa dönek. Aynı yöne mi dönüyoruz bilmiyorum. Dön dön. Aynı yöne dönüyoruz. Меня тошнит.
Коктейль. Коктейль будем?
Меня тошнит.
Вставайте, а то потом плохо. Тихо, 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 тихо. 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 Тихо.